Herkese merhaba. Bugün 17 Mayıs 2022. Bu videonun adı Yağmur Mutluluğu. Çünkü bugün çok güzel bir sağanak yağış var. Bir 5-6 saattir yağıyor. Öyle ahmak ıslatan yağmurlar gibi sadece toprağın üst yüzeyini ıslatıp geçmedi. Doya doya yağdı. Tabii ki de bitkileri seven bir bahçıvan olarak ben çok mutluyum. Bitkilerle ilgilenmeyen, bahçeyle pek alakası olmayan insanlar için depresif, karamsar, ıslak bir gün. Çoğu insan söyleniyor böyle günlerde ama benim için bereketli bir gün. Benim için bahçenin, bitkilerin, doğanın çok mutlu olduğu bir gün. Zaten hissedebiliyorsunuz şu an. Baktığınız zaman her şey çok yeşil, her şey çok gür. Zaten Mayıs ayı, yaprakların daha işte 2-3 haftadır daha o güneşin karartmadığı en canlı, en sağlıklı açık renkteki yeşil formunda bulunduğu aydayız. Bir de üzerine böyle nemli, yağışlı bir gün olduğu zaman hakikaten görsel bir şölen oluyor. Tamamen arkamdaki tarlaya bakın. Renk hakikaten muhteşem. Kuşlar için de güzel bir gün. Çünkü kuşlar için de doğrudan solucanları yiyebilecekleri bir fırsat. Solucanlar normalde nemli küçük kuytu köşelerde saklanırken böyle bir günde normalde kuru olan ama bugün ıslak olan, dolayısıyla rahat hareket edebilecekleri açık alanlara seyahat ediyorlar. O yüzden kuşlar da şu an solucan yiyerek yağmurun tadını çıkarıyor. Benim bahçemde de durum gayet iyi. Bugün itibariyle ilk defa gülüm çiçek açtı. Sarı gül şurada. Hemen objektifin ortasında sarı goncasını görebilirsiniz. Şurada ikinci bir gülüm de açmak üzere. Küçücük bir başını görebilirsiniz. Frenk üzümleri, ahududu, bal yemişi hepsi şu an doya doya su içiyor yağmur sayesinde. Çimler açısından da güzel bir gün. Şu gölgedeki bitkilerime bakalım. Onlar da gayet iyi durumda. Şu gül, yüksük otları olabildiğince boy almış durumda. Her şey yolunda. Bir de bu yağmurlu günün üzerine yarın güneş açarsa gerçekten bitkilerin büyümesi için gereken tüm faktörleri sağlamış olacağız. Isı, oksijen, su hep beraber olduğu zaman fotosentez için gerekli her şeyi sağlamış olacağız. O zaman hakikaten gözle görülebilir bir fark oluyor. Sizinle paylaşmak istediğim ilginç bir bilgi. Burası bulunduğumuz enlemden ve Gulf akıntısı sebebiyle sürekli bulutlu ve yağışlı havaya maruz kalması sebebiyle biliyorsunuz çok güneşli bir yer değil. Yani güneşli gün sayısı da az, gün içerisindeki güneşin doğrudan bitkilerle temas ettiği saat de az. Çünkü işte gördüğünüz gibi bulutlar zırh gibi gökyüzünü kapatıyor. Ancak bir yerden alan doğa başka bir yerden ödüllendiriyor. Gün saati çok uzun olduğu için özellikle yazın İşte günün aydınlık saatleri 10'a 10.30'a kadar olduğu için sabah 5'ten akşam 10'a kadar gün ışığı yer aldığı için ortamda bitkiler de bundan yararlanarak daha uzun süre fotosentez sağlayabiliyor. Evet, Türkiye'de güneşli birim saat daha yüksek ama gün daha kısa olduğu için özellikle yazın, yani bitkilerin geliştiği ve büyüdüğü, boy attığı dönemde işte akşam 9'da hava karardığı için bitkiler işte hava karardıktan sonra fotosenteze devam edemiyor. Burada ise o gün ışığı devam ettiği sürece az da olsa bitkiler bulutlu da hava olsa fotosenteze devam ediyor. O yüzden böyle bir yağışlı günden sonra bir de güneş açtığı zaman günler de çok uzun oldu ve bitkilerin büyümek için çok ciddi saatlere sahip olduğu bir ortam olduğu için gözle görülür bir şekilde uyuyorsunuz. Ertesi gün kalktığınız zaman bitkilerin büyümüş olduğuna şahit oluyorsunuz. Çünkü dediğim gibi büyüyebilecekleri zaman aralığı daha fazla. Çünkü günler gerçekten yazın çok uzun. Kışın günler çok kısa ama kışın zaten bitkiler uykuda olduğu için bitkiler açısından bir şey fark etmiyor. Bunu ben ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Şimdi o gözle şu ormanlara bakın. O yaz aylarında 12'lere değil belki ama 10.30'lara 11'lere kadar hava aydınlık olduğu için işte sabahın 4'ünden gecenin 11'ine kadar aydınlık olduğu için hava bulutlu da olsa güneşli de olsa yine fotosentez yapmaya devam edebiliyorlar. Ve kışın hiçbir şekilde boy atamayan bu ağaçlar yazın ciddi anlamda boy atıyor, yani uzuyor ve gelişim sağlıyor. O açıdan dediğim gibi 2 gün bahçeye bakmayın, 3. Gün gelin bakın, bambaşka bir hal alıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.